Merhaba arkadaşlar, Elisa'nın kanalına hoş geldiniz.
Yay!
<laughs> Hoş bulduk. Evet, bugün sizlerle ne yapacağız acaba?
Oyuncak açacağız.
Oyuncak açacağız.
Evet.
Evet, şimdi ilk defa Elisa da görüyor. Bakalım nasıl bir tepki verecekler ve ta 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 ta. <laughs>
Bakalım. Gösterelim.
Ta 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 ta. Evet, bir bakalım. Evet, bakalım nasıl bir şeymiş Elisa, <laughs> inceleyelim.
Ya bu
Mila sen ne yapıyorsun ya? <laughs> Çatlak. <laughs> Bakalım. Evet, neymiş bu? Oyuncak ayıcık köpek var. Hadi açalım bakalım. Elif sana yardım eder. <laughs>
Bilmiyor.
Bu arada Elisa ve Mila kuzenleri Elif'le beraber. Merhaba.
Ne yaptın?
Burayı açacağız.
Çok komiksin.
Çok komiksin. <laughs>
Aç.
Oy seni yerim tontişim. Elif ablayı öpecek mi?
Öp.
Oh. <laughs> Oh. Sevgi dolanlar. Aha. Kırdı. <laughs> Dur ben size yardım edeyim, dur.
İki.
2, 3. Tatam. Wow, ne varmış içinde bakalım.
Köpek.
Bir köpek.
Güzelim bu.
Evet, dizin bakalım. Ay bu ne böyle? Peppa Pink'e benziyor. Ama bu ayıcık galiba.
Bu ne? Lego.
Lego, Lego çok istedim.
Lego mu?
Aa, oturabiliyor. Bak. Ver.
Ama ya bu?
Dök buraya.
Hadi döktün mü Legoları?
Aa,
Neymiş o? Neyin Legosu? Bakayım Elisa bize de göster.
gösterelim.
Aa, acaba hangisi çıkacak?
Araba.
Ve bir fare çıktı ya <laughs> masaya.
Çıktı şuradan.
<laughs> Ne varmış?
Yine de.
O zaman buradan istediğimiz bir oyuncağa Lego'yu yapabiliyoruz. Seçip yapıyoruz.
Anne.
Evet.
Ve burada da köpekçikler çıktı ve bir tane ayı çıktı.
Ya.
Çok güzel.
Evet.
Aya koyamıyorum.
Ablası o da okuyor sana bak.
Bak o
<laughs>
İçine koyamıyorum.
Ve valizi var değil mi?
Vali.
İçine koyar mısın?
Evet. Şunu çıkarabiliriz Elisa istersen.
Evet.
Evet, buraya koy.
Onu kullanmayacağım.
Hı hı. Ne varmış oraya dizelim Elisa. Bir tane pembe ayıcık.
Anne çek çek bu yerde çekeceksin.
Bir tane köpek.
Otur. Otursana oturdu. Bana ben de.
Beyaz köpek de varmış. Evet.
Hadi.
Evet.
Legolar.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın. Hadi bay bay yapın Elisa. Bay bay.
Bye bye.
Sen nereye bay bay yapıyorsun? Buraya bay bay yap. <laughs> Bana öpücük at, bana öpücük at. <laughs> Bana öpücük at. Bir daha öpücük atar mısın? Oh. Hayır. <laughs> Bay bay. Görüşürüz. <laughs>